Evet. Suna, gel buraya gel. Bak burada ne var? Far gibi yanan gözlerin. Bir kaplan edasıyla avına yaklaşmaya çalışırken süzülüşlerin. Geliyor musun buraya? Burada ne var bak. Suna. Suna. Bak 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 burada ne var? Suna. Suna. Şşş. Suna. Gel buraya. Evet, pusuya yattı benim kızım. Suna. Gel buraya Suna. Ne yapacaksın? Oyun mu oynayacaksın? Gel buraya gel buraya buraya. Buraya gelir misin?